Gümüş? Bir şey mi oldu?
Nereden anladın?
Kocalar anlar. Senin bir şey canını sıkmış.
İşte bir şey oldu da.
Evet. Benim yapabileceğim bir şey yok tabii ki.
Yok.
<laughs> İnatçı keçi. Bu arada ben Rukiye'nin ailesiyle konuştum bugün.
Hmm.
Vallahi pek razı olacak gibi görünmüyorlar.
Deli ya. Ne yapacağız biz bunlarla?
Evlendireceğiz. Ne yapalım? Hem Rukiye'ye gönül borcun var senin. Canım. Seninle fazla ilgilenemiyorum. Her şey üst üste geldi.
Şimdi ilgileniyorsun ya. Bugün Gülsün hala aradı. Ses çok kötü geliyordu. Dedemi sordu. Ne yapacağız Mehmet?
Bu hafta radarda neler olacak neler?
Uykun gelmedi mi hala? Ama benim çok geldi. Ne oluyor Bahar yine?
Çok önemli bir sorunumuz var. Anlasana Gökhan. Gecikti.
Ne yani? Hamile misin şimdi?
Hayır dur, bu bir şüphe sadece.
Umarım gerçek olur, hemen evleniriz.
Sen beni yanlış anladın galiba. Ben bundan bir sorun diye bahsettim, fark etmedin sanırım.
Biliyorum, daha erken diye düşünüyorsun ama bu sefer gayet iyi gidiyoruz. Ben çok mutluyum. Bence bu şansı kaçırmayalım.
Sen ne şansından bahsediyorsun ya? Sence ben eve kapanıp çocuk büyütecek bir kadına mı benziyorum? Bir kariyerim var. Bu bebek gidecek.
Eğer hamileysen bu benim de çocuğum. Bensiz onun hakkında karar veremezsin Bahar. Sakın bunu unutup başka türlü kararlar alma.
Çalalım kapıyı.
Uyanmış mıdır? Bir çal bakayım.
Bilmiyorum. Dedeciğim, uyandınız mı?
Hayırdır evladım bu saatte?
Özledik sizi.
Bir sürprizimiz var dedeciğim.
Dede, hadi üstüne kalın bir şeyler giy. Biz aşağıda bekliyoruz sizi.
Hadi. Aa! Mehmet! Vallahi geldi.
Aa, dur dur.
Ay! Tut tut tut.
Dur dur canım, dur.
İnanmıyorum ya.
<laughs> Dede.
Ay.
Yavaş yavaş yavaş. Ee.
Ya pis. Gördün mü? Ben yakaladım.
Vallahi benim yardımlarım olmasaydı biraz zor yakalardım.
Hiç de bile sen öyle san.
Peki hanımefendi. Sizinle baş etmek hiç kolay değil.
Bereketiniz hiç eksik olmasın çocuklar.
Teşekkür ederiz dede, sağ olun.
Amin dedeciğim.
Dede acıktıysanız bir şeyler hazırlayayım mı?
Vallahi çok ora geçer Gümüşçüm. E hadi bakalım Mehmet, dinliyorum seni.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor be dede.
Hı.
Dede, halamın durumundan bahsetmeme gerek yok. Sabaha kadar kapında bekledi. Biliyorsun herhalde. Bak haklısın. Bir şey demeyeceğim. Ama bir dinlesen, belki onun da haklı olduğu taraflar vardır. Hak vermesen de anlarsın belki.
Bazı şeyleri hazmetmek kolay değil evladım. Zaman gerek, tahammül gerek. Bütün çocuklarım avucumun içinden kayıp gitti. Ne onlar beni anlayabildi, ne de ben onları. Bir tek sizler kaldınız. Oysa ben bu aileyi kurarken ne hayallerim vardı. Sen akıllı bir çocuksun. Söyle, nerede hata yaptım ben Mehmet?
Herkesin senin gibi mükemmel olmasını bekledin dede. Hiçbirimizi olduğumuz gibi kabul edemedin. Hataların nedenlerine gözlerini kapadın. Ve korkarım bu huyun bana da geçmiş.
Sakın, sakın yapma. Madem hata olduğunu anladın yapma. Evlat hasreti çekersin yoksa.